Merhabalar arkadaşlar. Standart oluşum entalpisi videosu çekiyorum sizler için. Bu standart oluşum entalpisi ile biz tepkime ısısını hesaplayacağız. Ee, gerçekleşen kimyasal olayın cinsine göre entalpi değişimleri farklı isimler alıyor. Örneğin yanma tepkimesi ise yanma entalpisi, oluşum e, eğer bir şey oluşturuyorsak, yeni bir madde oluşturuyorsak oluşum entalpisi diyebiliriz. Buharlaşma varsa buharlaşma entalpisi, nötralleşme varsa nötralleşme entalpisi, e, erime sırasında gerçekleşen bir ısı değişimi varsa buna da erime entalpisi diyorum. Yani tepkimenin türüne göre önüne ismi geliyor. Ne tepkime ise, ne tepkimesi ise entalpisi de o entalpi işte. E, nötralleşme entalpisi, nötralleşme tepkimesi gibi. Tamam. Peki biz derste gördük aslında bunları. Ne vardı? Standart molar oluşum entalpisi. Bu standart oluşum entalpisi diye de geçer. Moları da ekleriz buraya. Standart molar oluşum entalpisi. Şimdi bir şeyin standardı varsa bilin ki orada belli başlı kurallar vardır. Şimdi bizim standart koşullarımız neydi? Bir atmosfer basınçtı ve yaklaşık yirmi beş santigrat dereceyi biz standart olarak kabul ediyorduk. Şimdi standardı anladık. Molar dediği zaman sizin başımızın belası mol geliyor aklıma, değil mi? Bir mol bileşik için gerekli olan. Tamam, bir saniye. Hı. Ne diyordum? Standart molar oluşum entalpisi. Molar dediğim zaman da dediğim gibi başımızın derdi olan mol gelecek aklıma. Bir mol bileşiğin oluşması için, tamam. E, oluşum ne demiştik? Entalpinin türüne göre, e, reaksiyonun türüne göre entalpi isim alıyordu. Oluşum entalpisi demek ki bir mol bileşik oluşturacak. Ama burada oluşum entalpisinden söz edebilmem için kendi elementlerinden oluşması gerekiyor. Mesela karbondioksit ise bunu oluşturacak olan kim? Karbon ve oksijen. Doğru mu? Karbon ve oksijenden oluşması lazım karbondioksitin ve bir mol oluşması gerekiyor. Entalpisi dediğim zaman alınan veya verilen ısıyı temsil ediyor. Tamam. Yani yirmi beş santigrat derecede bir mol bileşik oluşacak ve elementlerinden oluşacak. Ortaya ısı çıkacak ya da ısı verilecek şekliyle söylenebilir. Peki tanımlaması nasıl? Belirli bir basınç ve sıcaklık altında bir bileşiğin bir molünün elementlerinden oluşması sırasındaki ısı değişimine standart molar oluşum entalpi diyoruz ve delta H F ile gösteriyoruz arkadaşlar. Tamam. Ne dedik? Püf noktası kendi elementlerinden oluşmalı. Suyu oluşturduğum zaman gaz, gaz, sıvı.
Kendi elementlerinden oluşmalı. Şimdi suya bakıyorum. Su kendi elementlerinden oluşmuş. Gaz, gaz. Ve bir de arkadaşlar şuna dikkat etmem lazım. yirmi beş santigrat derecede su anca sıvı olabilir. Eğer burasını gaz vermiş olsaydı o zaman ben buna standart molar oluşum entalpisi diyemezdim. Çünkü yirmi beş santigrat derecede gaz olamaz. Demek ki sıcaklık başka. Sıf, e, daha ne yüz santigrat derecenin üstünde olması gerekirdi. Tamam. Buna da dikkat ediyorum. Hidrojen oksijenden ve oluşmuş ve bir mol oluşmuş. Kendi elementlerinden oluştuğu için bu oluşum entalpisi. Ve yine bir mol bileşik olmalı. İkinci kriterde karbon, oksijen bir mol karbondioksit oluşturdu. E, dolayısıyla yine bu da oluşum entalpisine geliyor. Not. Ne demişiz? Standart koşullarda elementlerin en kararlı hallerinin oluşumları sıfır kabul edilir. Oluşum ısıları sıfır kabul edilir. Kimin? Elementlerin. Örnek olarak ne verebiliriz? Demir elementi katı formda, neden? yirmi beş santigrat derecede katıdır çünkü. sıfır santigrat derecede. Karbon, grafit sıfır kabul edilir. Ama eğer karbona elmas derse o zaman sıfır diyemem. Çünkü en kararlı hali grafit hali ya da katı hali. Burada grafit de yazabilirdi. Grafit de olsa yine sıfır olur. Peki H F klor gazı, bu G çok net gözükmüyor değil mi? Dur bakayım, kalemi çekersem odaklanır. Hı. Neyse, G yazıyor burada, yani gaz formu sıfır. Ee, oksijen gazsa sıfır. Oksijen sıfır, sıfır, sıvıysa sıfırdan farklı. Eğer azotsa, şey pardon azot diyorum, ozan, ozon gazıysa yine sıfırdan farklı. Biliyorsunuz oksijen e, alotroplarını, yani herhangi birinin alotropu da olursa o durumda e, kararlı olmayacağı için onlar sıfır değil. Sadece ne sıfır? Standart koşullarda kararlı haldeki e, elementler sıfır. Tamam, anlaşıldı mı? Bir kargaşa yaratmadım değil mi şunu söylerken? Tekrar şöyle bir inceleyin. Oksijen gazsa sıfır, oksijen sıvıysa e, sıfırdan farklı. O üç ise yine sıfırdan farklıdır diyorum. Peki ne demiştim az önce ben? Tepkime ısılarını hesaplayacağız bu yöntemle demiştim. Nasıl hesaplayacağız? Delta H ürünler eksi girenler şeklindeydi. Daha önce de görmüştük. Delta H'ı ben e, ürünlerin oluşum ısılarından girenlerin oluşum ısısını çıkartırsam hesaplayabilirim. Şimdi şöyle bir bakalım. Karbon monoksit oksijen ile tepkimeye girmiş ve karbondioksit oluşmuş. Tepkime ısısını hesaplayalım. Şimdi Şöyle. Delta H tepkime ısısını hesaplayalım. Bana soruda mutlaka ya tablo şeklinde ya parantez içerisinde mutlaka e, bileşiklerin delta H'ları verilmek zorunda. Şimdi burada karbon monoksitinkini vermiş eksi yirmi altı. Karbondioksitinkini de vermiş doksan dört. Oksijeni vermemiş. Neden? Var mı vermesine gerek? Yok. Neden? Çünkü oksijen bir element ve kararlı formda, gaz halinde. Bakıyorum delta H, delta H ürünler eksi delta H girenler. Hemen yerli yerine yazıyorum delta H. Ürünüm kim? Karbondioksit. Karbondioksitin oluşum ısısı eksi karbon monoksit girenler. Girenler oksijen ve karbon monoksitten oluşuyordu. Karbon monoksit artı oksijen şeklinde yazdım. Ama biliyorum ki oksijeni sıfır kabul edeceğim. Verilenleri yerli yerine yazdım. Eksi altmış sekiz kilojülü bulmuş oldum. Tamam. Çok zor değil aslında. Kolay. E, ama tabii böyle durmayacak. Ne yapacak? Molü de işin içine katacak bazı sorularda. Şimdi e, onları da göreceğiz. Şimdi ben ne demiştim az önce? Tepkime ısısını hesaplayalım. Soruda eğer tepkime ısısını istiyorsa benim egzotermik ya da endotermik olduğunu belirtmem lazım. O yüzden burada eksi altmış sekiz kilojül dedim. Soruda eğer tepkimede kaç kilojül enerji açığa çıkmıştır diyorsa, zaten enerjinin açığa çıktığını söylediğine göre bu e, egzotermik bir tepkime ve aslında dışarıya çıkan ısı negatiftir. Ama zaten açığa çıkan diyor. O yüzden hiç e, pozitif ya da negatiflik belirtmeden altmış sekiz kilojül açığa çıkar diyebilirim. Bir de şöyle gelebilir soru. Mesela dört virgül dört gram karbondioksit oluşurken kaç kilojül enerji açığa çıkar? Şimdi ben biliyorum ki karbondioksit oluşurken açığa çıkacak olan enerji eksi altmış sekiz kilojuldü. Bu bir molü, bir mol tepkimeye girdiğindeydi. Peki ben bir molünün kaç gram olduğunu biliyor muyum? Hemen hesaplayayım. Zaten soruda ben yazmadım ee, ama karbon on iki, oksijen on altı, bunu artık biliyoruz. on iki artı otuz iki eşittir kırk dört gram. Şöyle bir orantı kurabilirim. kırk dört gramını yakmak için altmış sekiz kilojüllük enerji gerekiyorsa dört nokta dört gramını ne kadar enerji gerekir? Yani bunu şey gibi düşünebiliriz. Hani diyetisyenler enerji yakmak için diyor ya, işte atıyorum bir hamburger yersen e, şu kadar koşman lazım. Harcaman gereken enerji. İki hamburger yersen iki katı kadar.
Değil mi? Yarısını yersen onun yarısı kadar enerji harcaman lazım zayıf kalabilmek için. Şimdi buraya baktığımda kırk dört grama altmış sekiz kilojül ise dört nokta dörde ne kadar? Oran orantı dört virgül altı virgül sekiz kilojül olur. Mole de geçebilirdim. Yani bu bir mol. Buradan bunu mole çevirirdim. sıfır onda bir mol yapar. bir molü altmış sekiz kilojül ise sıfır onda biri altı virgül sekiz kilojül şeklinde diyebilirdim, yorumlayabilirdim. Tamam. Yani şart değil mole geçmek. Oran orantı hayat kurtarır diyorum size. Şimdi gelelim iki bin on yedi L Y S'de çıkmış olan bir soru. O şahane yazımla artık okunduğu okurum ben size. C iki H altı gazının standart molar oluşum entalpisi delta H oluşum F de diyebilir, O da diyebilir. Eksi seksen beş kilojül bölü moldür. Buna göre aynı koşullarda sıfır virgül üç gram C iki H altı oluşurken açığa çıkan ısı kaç kilojüldür? Bana kolaylık olsun diye C iki H altının e, mol kütlesini de vermiş, otuz gram bölü mol. Şimdi ben oluşum entalpisinden ne anlayacağım? Bir molünün ya, e, oluşması için gerekli olan enerji eksi seksen beş kilojül. Tamam. E, bakıyorum bir mol C iki H altı seksen beş kilojüllük ısı açığa çıkar. Peki bir mol C iki H altı kaç gram? otuz gramdı. Bana soruda sıfır virgül üçü soruluyor. otuzda seksen beşte sıfır virgül üçte ne kadardır? Oran orantı üçler gitti. sıfır virgül bir çarpı seksen beş bölü on. O da aslında yüze böl demek. sıfır virgül seksen beş kilojül açığa çıktı. L Y S iki bin on altıda da tabii ki güzel bir soru gelmiş. Bu sefer üç tane kalsiyum suda, iki tane fosfat suda birleşerek kalsiyum fosfat katısını oluşturmuş bir çökelme tepkimesi. Diyor ki soruda çökelme sonucunda delta H kaç kilojül olur? Delta H çökelmeyi soruyor. Kalsiyum artı iki için bunları soruda vermiş. Oluşum entalpisi eksi beş yüz kırk iki nokta sekiz. P O dört üç için oluşum entalpisi eksi bin iki yüz yetmiş yedi kilojül. Kalsiyum fosfat için eksi dört yüz on, dört bin yüz yirmi bir kilojül. Neydi? Ürünler eksi girenlerdi. Hemen ürünlerde kim var? Kalsiyum fosfat. Kalsiyum fosfata baktım. Soruda verilmiş. Eksi dört bin yüz yirmi bir yazdım. Eksi aç büyük parantez çarpı üç tane kalsiyum var. O halde bu değeri de üç ile çarpmam lazım. üç çarpı bu. Eksi beş yüz kırk iki nokta sekiz artı iki çarpı, çünkü neden iki tane fosfat var? iki çarpı eksi bin iki yüz yetmiş yedi.
Kapattım parantezi, yaptım işlemimi. Ne oldu burada? Verilenler değerleri burada hesapladım ben. Görüyorsunuz. En son olarak altmış bir nokta dört kilojül çıktı. Tamam. Bana e, artı altmış bir nokta dört kilojül. Dikkat. Açığa çıkanı çıkar demiyor. Delta H'ı direkt soruyor. O yüzden artı ya da eksi diyebilirim. Açığa çıkan ısı ya da harcanan ısı deseydi o zaman e, artı ya da eksi belirtmeme gerek yoktu. Tamam. Anlaşıldı mı? Güzel. Bağ enerjisine de geçeyim. Hop, o gitti.